Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz rüzgar çeşitleri. Rüzgarları esme sürelerine ve etkili oldukları bölgelere göre üç gruba ayırıyoruz. bir. Sürekli rüzgarlar. iki. Mevsimlik ya da diğer adıyla devirli ya da bir başka bilinen adıyla muson rüzgarları. üç. Ve yerel rüzgarlar olmak üzere. İlk anlatacağım rüzgar sürekli rüzgarlar. Burada dünya haritası üzerinde verdiğimiz basınç merkezleri var. Sürekli rüzgarları meydana getiren sebep dünya üzerinde oluşan sürekli basınç merkezleridir. Yani yıl boyunca belirli enlemlerde etkisini koruyan basınç merkezleridir. Bunları daha önce basınç konusunda söylemiştik. İkiye ayırıyorduk. Ekvatorda ve kutup noktalarında termik basınç merkezleri, otuz ve altmış derece enlemlerinde dinamik basınç merkezleri bulunmaktaydı. Ee, sürekli rüzgarlar bu basınç merkezleri arasında esen rüzgarlardır ve yıl boyunca etkinliğini korurlar. Ee, enlemlere göre bunları üç gruba ayırıyoruz. otuz ile sıfır derece enlemleri arasında esen rüzgarlara alize rüzgarları diyoruz. otuz derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından kaynaklanıp ekvatordaki termik alçak basınç alanlarına doğru her iki yarım kürede esen rüzgarlardır. Bu rüzgarlar dünyanın günlük hareketine bağlı olarak sapmaya uğrarlar. Normalde kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye doğru esmesi gerekirken doğudan esiyormuş izlenimi vermektedir. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan, güney yarımkürede ise güneydoğudan esen rüzgarlar oluşur. Dünya üzerinde sürekli rüzgarlar arasında esme alanı ve şiddeti en fazla olan rüzgar alize rüzgarlarıdır. Özellikle de Avrupa ile Kuzey Amerika arasında ticareti kolaylaştırması sebebiyle alize rüzgarlarının diğer bilinen bir adı da alize rüz-, e, ticaret rüzgarlarıdır diye aklımızda kalsın. E, ticaret rüzgarları ya da alize rüzgarları otuzdan sıfır derece enlemine doğru estiklerinde otuz derece, e, sıfır derece enlemlerinde yukarıya doğru yükselerek ters yönde bir e, hava akımı meydana getirirler. Bunlara da ters alizeler diyoruz. Yani alizeler otuzdan sıfıra doğru eserken ters alizeler e, atmosferin üst seviyelerinde sıfırdan otuza doğru esen rüzgarlardır. Bu rüzgarların e, diğer bir önemli özelliği de kıtaların doğu kıyılarında denizden karaya doğru estikleri için bol yağış oluştururlar. Alize rüzgarların en çok yağış bıraktığı kıyılar daha çok doğu kıyılardır diye aklımızda kalsın. İkincisi batı rüzgarları. otuz derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından kaynaklanıp altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru eserler. Yine sapmaya uğramaktadır dünyanın günlük hareketinden dolayı. Normalde işte kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye doğru esmesi gerekirken e, kuzey yarımkürede güneybatı yönünde, güney yarımkürede ise kuzeybatı yönünden eserek batıdan esiyormuş izlenimi verdikleri için bu rüzgarlara batı rüzgarları adı verilmiş. Batı rüzgarları kıtaların batı kıyılarına bol yağış bırakırlar. Çünkü batı kıyılarında denizden karaya doğru eserler. E, burası önemli. Alize rüzgarları doğu kıyılarına, batı rüzgarları ise kıtaların batı kıyılarına yağış bırakırlar diye aklımızda kalsın. Üçüncü rüzgarımız kutup rüzgarları. Kutup noktalarındaki her iki yarım kürede termik yüksek basınç alanlarından kaynaklanıp altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru eserler. Kutuptan geldikleri için soğutucu etki yaparlar. Nem bakımından fakirdirler. Mesela doğu ya da batı kıyılarına yağış bırakır diye bir ifade kullanamıyoruz. Çünkü nemi yetersiz olan hava kütleleri oluşturmaktadır. Ancak her iki yarım kürede altmış derece enlemlerinde batı rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe sistemlerini oluştururlar ve cephe yağışları meydana getirirler. Dünyada en çok yağış alan alanlardan bir tanesi de her iki yarım kürede altmış derece enlemleri üzerindeki alanlardır şeklinde aklımızda kalsın. Sürekli rüzgarlarımız bunlar. İkincisi devirli rüzgarlar ya da mevsimlik rüzgarlar olarak da bilinir. Bu rüzgarları oluşturan sebep dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğidir. Ee, bunun sonucunda mevsimler meydana gelir. Mevsimlere göre de kara ve denizler arasında yıllık sıcaklık ve basınç farkları oluşmaktadır. Bunlara muson rüzgarları da diyebiliriz. Muson rüzgarları olarak da bilinir. Dünyada en etkili olduğu alan Güneydoğu Asya'dır. Hindistan'ın batısından başlayıp Japonya'ya kadar Güneydoğu Asya kıyılarındaki ülkelerde, mesela Hindistan'da, Bangladeş'te, Birmanya'da, Tayland'da, Laos'ta, Kamboçya'da, Çin'de, Kore'de ve Japonya'da şu kıyılar boyunca etkili olabilmektedir. Bunun dışında Afrika'da Gine Körfezi kıyılarında, Avustralya'nın kuzey kesimlerinde ve Orta Amerika'da, Meksika civarında da bu rüzgarların etkili olduğu görülmektedir. Ancak etki alanı en geniş olan alan Güneydoğu Asya kıyılarıdır diye aklımızda kalsın. E, mevsimlere göre rüzgarların yönleri değiştiği için iki gruba ayırıyoruz bunları. Kış musonları ve yaz musonları olmak üzere. İlk anlatacağım kış musonları. Kış döneminde Asya'nın iç kesimleri, karasal alanlar oldukça soğuktur. Kışın karalar daha soğuk geçmektedir. Sıcaklığın düşmesi basıncı yükseltir, yüksek basınç alanı haline getirir. Çevresinde yer alan Hint Okyanusu'nda ya da Pasifik Okyanusu'nda ise sıcaklık değerleri yüksektir. Sıcaklığın yüksek olması basıncı düşürmektir. Yani alçak basınç alanı haline getirmektedir. Rüzgarımız her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser demiştik. Dolayısıyla rüzgar Asya'nın iç kesimlerinden kaynaklanıp denize doğru eser.
Karadan geldiği için nem bakımından fakirdir. Bu nedenle de Güneydoğu Asya kıyılarında kış döneminin az yağışlı geçmesine neden olur. Daha kurak bir yapının görüldüğünü söyleyebiliriz kış döneminde. Yaz döneminde ise şartlar değişir. Yazın Asya'nın merkezi kesimleri çevresindeki denizlere, okyanuslara göre daha çok ısınmaktadır. Sıcaklık değerleri özellikle de elli santigrat dereceye kadar ulaşmaktadır. Sıcaklığın yükselmesi basınç değerlerini düşürür. Yani termik kökenli bir alçak basınç alanı oluşturur Asya'nın iç kesimlerinde. Çevredeki denizlerde ise sıcaklıklar e, kara kadar yükselemediği için sıcaklığın düşük kalması basıncı yükseltmektedir. Yüksek basınç alanı oluşturmaktadır. Bu sefer rüzgarımızın yönü değişti. Artık rüzgarımız yaz döneminde okyanus üzerinden, deniz üzerinden kaynaklanıp karaya doğru esecektir. Tabi beraberinde boş gelmeyecektir bu rüzgarlar. Bol miktarda nemi de karaya doğru taşırlar. Özellikle de Himalaya dağlarının hakim olduğu bölgelere bol miktarda yamaç yağışı oluştururlar. Yamaç yağışına da neden olurlar. Dünyada en çok yağış alan bölge Hindistan'ın, burası Hint Yarımadası, Hindistan'ın kuzeydoğusunda bulunan Assam bölgesidir. Cherrapunji bölgesidir. Burada yağış miktarı on iki bin milimetreye kadar ulaşmaktadır. Ne demek on iki bin milimetre? Örneğin bir yıl boyunca düşen yağış miktarı bir havuzda toplanmış olsaydı on iki metre derinliğinde bir göl meydana getirirdi. Ee, dünyada en çok yağışın oluştuğu alan burasıdır. Tabii ki etkili yamaç yağışları alması, Himalaya dağlarının yamaçları boyunca yükselmesi bunun temel sebebini oluşturuyor. E, hatta buradaki özellikle bizim gibi kır düğünlerini seven, dışarıda düğünleri seven e, Hindistan'daki düğün sezonunu bile etkilemiştir. E, genellikle kış mevsiminin yağışsız geçmesi sebebiyle Hintliler düğünlerini daha çok kış döneminde yaparlar. Yaz döneminde yağmurdan gözlerini açacak hali yoktur. Çünkü yoğun yağmurlar e, düğün dışarıda düğün yapılmasını büyük oranda engeller. Üçüncü rüzgar grubumuz ise yerel rüzgarlardır. Yerel rüzgarlar daha çok yer şekillerine bağlı olarak, dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşan rüzgarlardır. En çok bilinen türü ise meltem rüzgarlardır. Bunlar da kendi aralarında kara ve deniz meltemi, dağ ve vadi meltemi gibi isimler almaktadır. İlk anlatacağım deniz meltemi. Ne zaman oluştuğu önemli. Deniz meltemi gündüz oluşmaktadır. E, kara ile deniz arasındaki ısınma farkından kaynaklanıyor bu rüzgarlar. Gündüz karalar daha sıcaktır. Sıcaklık yükselirse basınç düşer. Yani alçak basınç alanı haline gelir.
Deniz ise daha e, serindir. Sıcaklık değerleri daha düşüktür. Basıncı yükseltir. Yüksek basınç meydana getirir. Kuralımız yine aynı. Her zaman rüzgar yüksek basınçtan kaynaklanıp alçak basınca doğru esmektedir. Dolayısıyla rüzgarımız denizden kaynaklanıp karaya doğru eser. Bu rüzgara da deniz meltemi diyoruz. Meydana geldiği zaman dilimi gündüz diye unutmayalım. İkincisi kara meltemi. Tabi kara melteminin geldiği zaman dilimi gece. Durum tersine döner. Karalar hızlı şekilde soğur. Sıcaklık düştüğü için basınç yükselir. Denizde ise sıcaklığın daha yüksek olduğunu görüyoruz gece saatlerinde. Sıcaklığın yüksek olması basıncı düşürerek alçak basınç alanı haline getirir. Bu sefer rüzgarımız karadan kaynaklanıp denize doğru eser. Karadan geldiği için bu rüzgarlara da kara meltemi denir ve gece saatlerinde oluştuğunu unutmayalım. Dağla vadiler arasında da yine günlük ısınma farkından kaynaklanan rüzgarlar oluşmaktadır. Gündüz saatlerinde oluşan meltemin adı vadi meltemi. Çünkü gündüz saatlerinde dağlardaki hava hızlı şekilde ısınır. Nem miktarının düşük olması sıcaklığın hızla artmasına neden olur. Sıcaklık artarken basınç düşer ve alçak basınç alanı meydana getirir. Vadilerde ise nem oranının daha yüksek olması sebebiyle sıcaklık artışı genellikle yavaş gerçekleşmektedir. Sıcaklığın düşmesi basıncı yükseltiyor. Rüzgarımız vadiden kaynaklanıp dağa doğru eser. Bu melteme de vadiden estiği için vadi meltemi diyoruz ve gündüz meydana geldiğinde unutmayalım. Gece saatlerinde ise durum değişir. Dağların yüksek kesimlerindeki hava hızlı şekilde soğur. Örneğin dağlık bölgelerdeki insanlar gündüz kısa kollu yaz döneminde dolaşabilir ama gece saatleri geldiğinde mutlaka sırtlarına bir hırka almaları gerekir. Çünkü nem miktarı düşük olduğu için sıcaklık hızlı şekilde azalmaktadır. Sıcaklığın azalması yüksek basınca neden olur. Vadide ise sıcaklık değerleri daha yavaş düşmektedir. Ee, sıcaklığın yüksek kalması basınç değerlerini düşürerek alçak basınç alanı haline getiriyor. Ve rüzgarımız dağdan kaynaklanıp vadiye doğru eser. Bu meltemede dağ meltemi diyoruz. Gece saatlerini, gece saatlerinde oluştuğunu unutmayalım. Yerel rüzgarlardan üçüncüsü ise fön rüzgarıdır. Fön rüzgarının oluşabilmesi için arazi yapısının dağlık olması gerekir. Düzlük alanlarda fön rüzgarı oluşmaz. Bu nedenle de dağlık arazi yapısına sahip olan bölgelerde, alanlarda bu rüzgarın oluşmasını bekleyebiliriz. Oluşumu şu şekilde. Bir dağın yamacı boyunca yükselen hava kütlesi her iki yüz metrede sıcaklığı bir santigrat derece azaltır. Örneğin burada dağımızın bin metre seviyesinden yükselmeye başlayan bir rüzgar var, hava akımı var. üç bin metreye kadar çıkmış. bin metre ile üç bin metre arasında iki bin metrelik bir yükseklik farkı var.
iki yüz metrede bir derece azalırsa iki bin metrede yaklaşık sıcaklık on santigrat derece azalır. Örneğin beş santigrat derece rakamını görüyoruz burada. on santigrat derece sıcaklık azalı, azaldığı için dağın zirvesinde sıcaklık eksi beş santigrat dereceye düşer. on derecelik bir sıcaklık azalmasına neden olur. Fakat dağın diğer yamacında yere sürtünmenin etkisiyle sıcaklıkta çok hızlı bir ani yükseliş meydana gelir. Sıcaklık her yüz metrede bir santigrat derece artışa geçer. Dağın diğer yamacında aşağıya doğru meydana gelen bu sıcak ve kuru rüzgara fön rüzgarı diyoruz. Hem sıcaktır, sıcaklığı artırıcı etki yapar, hem de ısınmaya bağlı olarak da kuru bir yapısı bulunmaktadır. Ee, sıcaklık her yüz metre bir derece arttığını dikkate alacak olursak üç bin metreden sıfır metre yani deniz seviyesine kadar sıcaklık otuz santigrat derece artar. Eksi beş santigrat dereceden sıcaklık yirmi beş santigrat dereceye kadar çıkmaktadır. Hızlı ısınmaya neden olan bu rüzgarımızın adı fön rüzgarıdır. Dünyada fön rüzgarının oluştuğu farklı alanlar var. Mesela bunlar içerisinde en çok bilineni Avrupa'da İsviçre'de yer alan Alp Dağları'dır. Ülkemizde ise Doğu Karadeniz'de ve Kuzey Doğu Anadolu Dağları, Kuzey Anadolu Dağları'nda bu rüzgarlar etkili olabiliyor. Mesela Doğu Karadeniz kıyılarında daha çok kış döneminde, e, Toros Dağları'nda ise e, ilkbahar aylarında ya da yaz aylarında meydana gelebiliyor. Peki fön meydana gelen yamaçta, yani bu yamaçta hangi olayları görebiliriz? Eğer kışın meydana gelirse kışın ılık geçmesini sağlar. Kışın kış ılıklığına neden olabilir. Eğer ilkbahar aylarında meydana geliyorsa ani kar erimelerine ve sellenmelere neden olabilir. Sel oluşturabilir. Ee, aynı zamanda ürünlerin erken olgunlaşmasına katkı sağlar. Daha ürün meyve hasadı ya da ürün hasadı elde edilebilir. Ancak bu rüzgarlar kurak bölgelerde etkili oluyorsa havayı daha da kuruttukları için e, su kaynaklarının kurumasına neden olabilir. Kuraklığın bariz hale gelmesine neden olabilir. Özellikle de tarım ürünlerinin su yetersizliğine sebep olması nedeniyle e, hasat miktarının, ürün miktarının düşmesine neden olabilir. Yani faydalı yönleri de vardır fön rüzgarlarının, zararlı yönlerinde olduğunu söyleyebiliriz. E, Akdeniz çevresinde meydana gelen yerel rüzgarlara geçelim. E, burada harita üzerinde farklı rüzgar isimleri görüyoruz. Mesela şöyle güneye bakacak olursak bu rüzgarların hepsinin özelliği sıcak yerel rüzgar olmasıdır. Yani sıcaklığı artırmasıdır. Kuzeye baktığımız rüzgarlar ise daha çok soğutucu etki yaparlar ve kış döneminde etkili olurlar. Ee, önce güneydeki Akdeniz çevresinin güneyinde kalan rüzgarlara bir bakalım. Mesela Sahra'nın batısından, Büyük Sahra Çölü'nün batısından kaynaklanıp İspanya kıyılarına doğru esen rüzgarlara Leveçe rüzgarı diyoruz. Ee, Özellikle Cezayir, Tunus, Libya gibi ülkelerden Akdeniz'e doğru esen rüzgara Sirocco rüzgarı diyoruz. Yalnız bu rüzgarlar Akdeniz'i geçerken nem kazanırlar. İtalya'ya ulaştıklarında yağışa sebebiyet verebilirler. Özellikle de çölden e, bol miktarda çöl kumu, çöl tozu içerdikleri için e, İtalya'ya ulaştıklarında çamurumsu renkte e, yağışlar meydana getirebilen çamur şeklinde yağışların oluşumuna neden olabilir Sirocco, Sirocco rüzgarları. Mısır, Libya'dan Akdeniz'e doğru esen rüzgarlara ise hamsin denmektedir. E, Arapçada hamsin kelimesi elli anlamına gelir. elli gün boyunca özellikle de e, Mısır ve Libya çöllerinden Akdeniz'e doğru estiği için bu rüzgara bu ad verilmiş. Arabistan Yarımadası'ndan kaynaklanıp Suriye, Irak topraklarından ülkemize etkisini taşıyan sıcak rüzgarın adı Samyeli rüzgarıdır. Bu da kurutucu etki yapar. Özellikle yaz aylarında Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki sıcaklıkları artırarak kuraklığın etkisini şiddetlendirir. Fransa'da Ron Vadisi'nden Akdeniz'e doğru esen rüzgara ise Mistral denmektedir. Soğutucu etki yapar, kış döneminde esmektedir. Ee, Dinar Alplerinden kaynaklanıp Adriyatik Denizi'ne doğru esen rüzgara ise Bora rüzgarı denir. Eski Yugoslavya topraklarına, yani bugün bulunan Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan topraklarından Adriyatik Denizi'ne esen rüzgara da Bora diyoruz. Romanya'da iç kesimlerinden kaynaklanıp Karadeniz'e doğru esen rüzgara Krivets adı verilmektedir. Balkan Yarımadası'ndan Ege Denizi'ne doğru esen rüzgarlara ise Etezyen rüzgarları adı verilir diyoruz. Dünyada çok kuvvetli şekilde esen e, rüzgarlar bulunmaktadır. Bunlar genellikle tropikal kuşakta yaşanır. Yaklaşık ekvatorun on ila yirmi derece enlemler arasında bulunan kıtaların belirli bölümlerinde e, yıkıcı etkiye sahip olan saatlik hızı yüz on sekiz kilometreye geçen, hatta kasırga olarak adlandırılan rüzgarlar bulunmaktadır. Bunlar bulundukları bölgelere göre farklı isimler taşıyabilir. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin güney kesimlerinde, özellikle de Mississippi Ovası çevresinde görülen rüzgarlara hortum ya da tornado da verilmektedir. Yine Meksika Körfezi, Antil, Karayip, e, Karayip Denizi Antiller civarında oluşan rüzgarlara ise hurricane. E, Asya'nın doğusunda, Güneydoğu Asya'da Japonya kadar etkili olan e, rüzgarlara ise tayfun, Avustralya'nın kuzeyinde görülen rüzgarlara ise Vili Vili adı verilmektedir. Bunların saatteki hızları üç yüz kilometreye kadar ulaşabilir. Bol miktarda yağış meydana getirirler. Ayrıca yıkıcı etkiye sahip olduğu görülmektedir. Arkadaşlar böylece rüzgarların çeşitleri konusunda bitirmiş olduk. Diğer derste buluşmak üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.